Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün ikinci açılımıyla sizlerle birlikteyim canlarım. Umarım iyisiniz, keyifleriniz yerinde. Beni sorarsanız ben de sizlerle birlikte olmaktan gayet mutlu ve huzurluyum. Hepiniz iyi ki varsınız. Evet, güzel bir açılım yapmaya geldik. Şöyle kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetleneceğim bir açılım olsun istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın her biri kolektif açılımdır. Kolektif açılımlarda sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Evet, harf kesen burada. Sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim O ya da Ö harfi. İkinci harfim Kastamonu'nun K'si. Üçüncü harfim Hakkari'nin H'si. Dördüncü harfim Bursa'nın B'si. Beşinci harfim Paris'in P'si. Altıncı harfim Jale'nin J'si. Yedinci harfim Manisa'nın M'si ve bugünün son harfi bu açılımımızın Edirne'nin E'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Eğer şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Evet, sizlerle o halde bir tane şöyle meleklerinizden bir mesaj alarak başlayalım bakalım. Anın enerjilerinde meleklerin size mesajı neymiş? İste dedi. Benden iste, iste. Ve şöyle der. E, bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. İste dedi. Demek ki şu an isteyeceğiniz şeyler melekleriniz tarafından bekleniyor canlarım. İsteyin bakalım hakkınızda hayırlısı olanı. Evet, o halde Sizlerle bir de ne alsak? Günün romantik aşk mesajından bir tane alalım. Bakalım bugünün romantik aşk mesajı neymiş? Çocuklar dedi ve aşk hayatınız çocuklar tarafından engelleniyor dedi. Bu da günün aşk mesajıydı. Bir de sizlerle aklınızdaki kişiden birkaç cümle alalım bakalım. Anın enerjilerindeki kişi size neler söylemek istiyormuş. Dört tane cümle alacağım. Bakalım neler çıkıyor ortaya. Evet, ilk cümlem. İçimi kemiren şüphelerim var. Hata yapmaktan korkuyorum. İkinci cümlem. Hayatıma yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Yeni aşk, iş, eğitim, her şeye sıfırdan başlamak. Üçüncü cümlem, arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum. Ne olursan ol, seni kaybetmek istemiyorum. Ve son cümlemiz, seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum. Henüz hazır değilim dedi. Evet, kişiden size mesajlarda bunlar geldi. Peki o halde sizlerle bir soralım. Aklınızdaki o kişinin aklında siz mi varsınız yoksa bir başkası mı var? Sizi mi düşünüyor yoksa aklı fikri bir başkasında mı? Bakalım bize bu konuyla ilgili neler söyleyecek? Bir bakalım ortaya neler çıkıyor.
Şimdi canlarım, <clears throat> aklınızdaki kişinin aklı sizde mi yoksa bir başkasında mı? Dediğimizde ilk önce şunu söylüyor. Şimdi araya üçüncü kişiler birçoğunuzda dahil olmuş. Şimdi araya giren üçüncü kişiler, arabozucu kimseler veya sizi sıkıntıya götüren, sizin ayrılığınıza vesile olan bir takım durumlar birçoğunuzda gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Herkes de olmak zorunda değil. Şimdi ya araya giren birçoğunuzun üçüncü kişiler var ya da birçoğunuzda hmm, söylenen ağır sözler, söylenen ithamlar, ciddi kalp kırıklıkları, ciddi hasarlar, ciddi sıkıntılar. Bunlarla ilgili konulara değiniyor ve diyor ki bunlarla ilgili yaşadıklarımız acı da olsa deneyim kazandırdı. Ben en azından böyle bakıyorum. Ben en azından böyle düşünüyorum ve böyle düşündüğümde de e, almam gereken mesajları rahatlıkla alabiliyorum diyor. Kişi aslında iletişimde azaldık, soğukluk girdi, araya ayrılık girdi ya da birbirimizden ciddi anlamda şu anda soğuduk. Ee, ama benim gözümde hep baş tacısın. Benim gözümde hep değerli ve kıymetlisin, önemlisin. Ve e, iletişimdeki azalmamıza rağmen ben yaşadığımız şeylerin bize olgunlaştırıcı bir deneyim ve tecrübe olduğunu düşünüyorum. Birbirimizi çok kırdık, birbirimizi çok üzdük veya birbirimizi e, kalbini çok yaraladık ya da araya farklı insanlar dahil ettik. Ama her durum ya da koşulda e, fark etmiyor. Benim için bir neticeye varmam gerekiyor. Çok uzun oldu kendimi bulamadığım, çok uzun oldu bu sıkıntılı süreçlerin içinden çıkamadığım diyor. Kişi artık bu mevzuyu neticeye kavuşturmak istediği bir süreci var. Yani netlik kazanmak istiyorum. Neticeye kavuşturmak istiyorum. Bazı konularda artık e, olgun olmak ya da işte ne istediğimi bilir tutumlar ve tavırlar sergilemek, bunları istiyorum diyor. Ve kişinin şu anki e, düşüncelerinde araya üçüncü kişinin dahil ettiyse de veya sizin kalbinizi çok çok fazla kırdıysa da kişi şu anda gerilemek istiyor. Bir şeylerden uzaklaşmak istiyor. Çünkü bazı olayları görmekte zorlanıyorum diyor. Şimdi kişinin göremediği olaylar, kendi dünyasında netleştiremediği süreçler var. Bunlardan dolayı da ilişkiden olsun, sizinle arasındaki bağlantıdan olsun tamamen kendini geri plana atmış gibi gözüküyor.
Ee, kişi aynı zamanda şu anda beklenmedik kayıplar, beklenmedik kaoslar, beklenmedik tartışmalar, uyuşmazlıklar ya da can yakıcı sözler, can yakıcı sıkıntıya götürücü durumlar. Bunlara odaklı olduğunu söylüyor. Kesinlikle araya farklı bir insan girse bile bu kişiyle bir şeyleri olduramadığını, başkası olsa bile aklının, gönlünün, fikrinin sizde olduğunu savunuyor. Çünkü aşıklar kartı var burada. Kişi size aşık. Size karşı duygusallığı var. Ve iyi ki sen varsın diyor. Ve kişi hayatıma dahil etsem de bir takım süreçleri, bir takım durumları bitirmem gerekiyor. Hayatımda fazla olan ne varsa çıkarmak üzereyim. Çıkarıyorum. Köklü temizlik yapıyorum. İşime yaramayanlardan kurtulup arınmaya çalışıyorum diyor. Ve kişi kendini bulmaya çalışıyor. Kişi artık sizin karşınıza masum ve saf sevgisini yansıtarak çıkmak istediğini söylüyor diyebilirim. Ee, hayatına dahil ettiği farklı durumlar, farklı insanlar olmuş ama gönlü, aklı, fikri tamamen sizde olduğunu ve bu insanlarla da bu araya dahil ettiğim süreçlerle de arınmak, köklü temizlik yapmak, bunları hayatımdan süpürmek istiyorum diyor. Kişi e, aynı zamanda düşünebilmek için, aynı zamanda bazı şeyleri böyle yapı taşlarını rayına oturtabilmek için geri çekilmeler yaşadığını, bu geri çekilmelerde veya bu iletişimsizlik içerisinde olduğu süreçlerde sabır enerjisi çalıştırdığını, bu süreçlerde hem sabrediyorum, hem olayların üzerine düşünüyorum, hem de süreci zamana bırakıyorum, acele etmiyorum, bekleyiş içerisindeyim. Ee, ama artık o sıkıntılı bir sürecin sonuna da gelmeye başladık. Kaostan sonra refah var, kaostan sonra iyileşmek var ve hayatımıza, ilişkimize, beraberliğimize gökkuşağı açtırmak var diyor. Bundan kaynaklı kişinin şu anda sessizliğinin hüküm sürdüğü, durgun ve duran bir sürecin içerisinde ilerlediğini söylüyor. E, çünkü kafam da çok karışık. Şu anda gerçekten düşünce olarak da kendimi sorgulaya sorgulaya bir hal oldum. Kafam karışık, bilinçaltımda çok fazla olumsuz, karamsar, belir, bilinmezlik, e, yorulduğum süreçlerim var. Ama yoruldum. <clears throat> Ama biliyorum ki devam etmem gerekiyor. Benliğimi, kişiliğimi bulmam gerekiyor diyor. E, kişi gerçekten bir noktada hani e, başlığımız evet neydi içeriğimiz? Aklı sende mi yoksa bir başkasında mı? Aklı sizde ama bir başkasından da ziyade kişinin kendinde olan yanları da çok fazla. Kendini bulmak istiyor. Kişi çok savrulmuş. Kişi çok e, sağa sola çarpıyor. Belirsizlikler onu kuru yaprak misali oradan oraya sürüklediğini, netleşemediğini, bir şeylerle ilgili netlik kazanamadığını söylüyor.
Ee, kurnazlık çok yapmış, tilkilik çok yapmış, arkadan işler çok fazla çevirmiş ama diyor ki benim ilk önce kendimi bulmam lazım. Yoruldum ama devam etmem lazım. Ee, düğümleri çözmem lazım. Çünkü çünkü seni kaybetmekten korkuyorum diyor. Bakın burada bir kaybetmekten korku var. Bir e, vazgeçememe var. Bir şeyleri çözebilmek için e, kaybetmek istemiyor size. Kişi yönünü kaybetmiş. Bu süreçte gerçekten işte e, sizi düşündüğü kadar kendini aradığı da, doğru yolu bulmaya çalıştığını da, yönünü seçmeye çalıştığını da savunuyor diyebilirim. Ve her şey rayına oturduğunda, her şey yoluna girdiğinde aslında sevinç ve mutluluğu paylaşabileceğiz. Keyifli bir döneme gireceğiz. Kutlama yapıp hatta daha çok eğlenebileceğimiz bir sürece senden adım atacağız diyor. Kişinin aklı aslında sizde. Evet, bir üçüncü kişiyi belki dahil etmiş. Üçüncü kişiler ya da kafasını karıştırmış ama süpürdüm sildim diyor. Aklım sende, aşıklar kartıyla da zaten duygum da sende. Ama biraz daha kendimle ilgili durumlarda çözümler ve netlik kazanmam gereken durumlar var diyor. Peki ben bir de aklınızdaki kişinin size karşı bir sonraki hamlesinde neler var diyeceğim. Bir de sizlerle buna bakmış olalım. Kişinin size dair bir sonraki hamlesinde neler var? Adalet, değnek ikilisi, değnek dokuzlusu, değnek sekizlisi, kupa dokuzlusu, kılıç kralı, para e, dokuzlusu, kupa altılısı, değnek şövalyesi ve mahkeme. Şimdi canlarım, kişinin size karşı bir sonraki adımı adil ve hakkaniyetli olmak, adaleti sağlamak ve bu konularla ilgili kesinlikle keskin ve radikal kararlar almak istiyorum dediği bir süreci var. Bir şeyleri demek ki çözmek istiyor. Bir şeylerle ilgili adil olmak, adaletli olmak, hakkaniyetli yaklaşmak istediği bir süreci var. Kişinin size dair aklında takılı kalan olan takılı kalan mevzuları var. Bunlarla ilgili gizli araştırmalar yaptığı, öğrenmek istedikleri uğruna gizli takipler, gizli araştırmalar, gizli stoklamalar yaptığını söylüyor. Ee, adil ve hakkaniyetli olmak ve hakkınızda bir şeyleri araştırmak istediği bir süreci var.
Bir sonraki adımı iletişimde azalma yaşadığınız konularla ilgili kişinin gelecek vadeden düşüncelere girmesi. Ee, önünü görebilecek niyetler, önünü görebilecek kendinden emin adımlar, güçlü adımlar ve otoriter adımlar atmak istiyor. Aynı zamanda kişi için zaten değerli ve kıymetlisiniz. Hatta çok güzelsiniz, çok güçlüsünüz. Bir noktada sizi bu konuyla ilgili imrendiğini söylüyor. Şimdi kişi ne kadar yorgun olsa da, demin de söylemişti, şimdi de veriyor. Yorgun olsa da, ayakta durmakta dahi zorluk ve sıkıntı çekse de kişi der ki ben gerçek mutluluğu arzuluyorum ve gerçek mutluluk senleyken oluyor. Seninle beraberken ben mutluluğu tadabiliyorum. Seninle beraber, senleysem huzur var. Senden beraber vakit geçirebiliyorsam saadeti, huzuru, e, o mutluluğu yakalayabiliyorum diyor. Bu yüzden artık bundan sonra kendimi mutlu edecek mevzuların peşinden koşmak istiyorum. Mutlu olmak için çabaya girmek istiyorum. Ve bu yorgunluğumu atmak istiyorum. Hayatıma, ilişkime devam etmek istiyorum. Çünkü senden çok iyiyim. Sen varsan benim hayatımda iyilik var, güzellik var. Ve sen varsan ben ee, güzel bir hissiyata kapılıyorum diyor. Bir noktada sizi ruh eşi ve ruh ikizi olarak da benimsediği, sizsiz hayatın boş ve anlamsız olduğunu düşünüyor. Bundan kaynaklı kişi yorgunluklarını, labirentlerine, karmaşa içerisinde kaybolduğu durumları bir kenara bırakıp haberleşmeye geçmek, iletişime geçmek, arka arkası kesilmeyen haberlerle karşınıza gelmek, hatta tutkularını, arzularını, ihtirasını, şehvetini içinde barındırdığı e, arzularla hareket etmek istediğini söylüyor. Bir sonraki hamlem bol bol sohbet, bol bol iletişim, bol bol görüşme, arada tutkunun, şehvetin, gönülden ne arzu ediliyorsa, ne yapılması isteniyorsa, ne yapılırken işte yapılması gerekiyorsa bunu yapmak istediğim bir sürecim var. Bunun için de çabaya giriyorum diyor. Ve kişinin bir sonraki hamlesi hem dört nala koşarmış gibi karşınıza gelmek hem de arka arkası kesilmeyen iletişim ve haberleşmeler içerisinde bulunmak olduğunu söylüyor. Kişi gerçekten size dair çok fazla dileğinin, arzusunun ve duasının olduğunu söylüyor. Size dair kurduğu planları olduğunu söylüyor. Ve kişi hayatına dahil ettikleri, ona iyi gelmeyen ya da hayatında fazla olan her durumla ilgili de muhakeme kurduğunu, çok fazla bunlara dair kafasında sorgula, kafasında soru işaretlerini de sorguladığını ve muhakeme kuruyorum. Gerçekten bazı şeylerle ilgili netleşmek istiyorum.
Ee, ve bazı şeylerin kafamda oturtabildiğim, kendimi sorguladığım bir sürecim var. Artık bundan sonra arınarak, temiz enerjilerle, e, hayallerini gerçekleştiren, tutkularının peşinde koşan, yorgun olmayan veya kendini labirentte kaybolmuş hissetmeyen bir kişi olarak, bir yapı olarak senin karşına çıkmak ve bu süreci bu şekilde ilerletmek istiyorum dediği bir döngüsü de üzerinde hakim. Evet, kişinin bir sonraki adımında da bunların yer aldığını bizlere söyledi. Peki, o halde bizler de ne diyelim? Biz uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgili evrene geri iade edelim. Peki günün olumlama cümlesi diyelim. Bir de sizlerle günün olumlama cümlesini alalım. Evet. Sahip olduğum için, sahip olduğum her şey için minnettarım. Ben eşsizim ve ben bedenimden daha fazlasıyım oldu. Evet, güzel olanlar bize sevgiyle, huzur, saadet ve mutluluk olarak gelsin diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Ee, bu akşam yirmi üç elli beşte Allah nasip ederse yeni yayında sizlerle olacağız. Her gece yer verdiğimiz gibi aklımdaki kişi de bu gece benimle ilgili neler düşündü, neler hissediyor, planları nelermiş, şöyle anlık ve güncel enerjilerle nabız yoklamaya inşallah geleceğiz canlarım. Evet, sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.